Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımın yapmış olduğu bir oyun oynayacağız. Yani normal bildiğimiz futbol oyunu. Yunus'la birlikteyiz. Onun için teşekkür ediyorum bu oyunu yaptığı için.
Canım.
Evet. Yunus'la bir derbi gibi bir maç yapacağız. Ben Fenerbahçe, o Beşiktaş olarak. Maç yedide bitecek. Başlıyor. Yunus başla. Eğer bu oyun hakkındaki yorumlarınız olursa aşağı yoruma belirtmeyi unutmayınız. Bu nasıl bir pozisyon arkadaş? Out. Evet, teknik aksaklık. Bundan so bundan sonraki gelecek videoda size para kazandırma şeyleri, uygulamaları çekeceğim. Gol bir sıfır oldu.
Gol. <laughs>
<laughs> bir sıfır Beşiktaş öne geçiyor.
Karius.
Karius. Aha gol.
Çizgi gol değil miydi ya?
Hayır. <laughs>
Penaltılarda.
Penaltılarda. Of, kalecim bol. Oy!
Ne oğlum, şuradan gitti.
La git, nasıl oradan tam ortasından girdi. Gol bir bir. Fenerbahçe eşitliği sağlıyor. Maçta görülmemiş ensantreler.
iki bir.
Buradan gidiyor ya. Nasıl iki bir oldu? Şimdi iki bir oldu.
Sen başlamıyorum.
Doğru. <laughs> Bir an unuttum. Bundan sonra gelecek videoyu sabırsızlıkla bekleme, bekliyorsanız yoruma belirtmeyi tekrardan unutmayınız. Aha vuramadım. Sen de vuramadın. Ya yok artık.
<laughs> üç bir.
Gol yok abi, yukarıdan gitti.
Tamam. dört bir. Vallahi gol.
Yani ben bu oyunu daha yeni oynuyorum. Arkadaş en az iki yıldır oynuyor herhalde.
Olabilir.
Hil abi sayesinde.
Abim yapmıştı aslında.
Yani,
İlk o buldu. Ben de boyadım.
yani arkadaş tecrübeli.
Yani.
Ama yine de bir tane atabildik. <laughs> İnsan eli oraya gidiyor direkt. beş bir oldu ya. yedide bitiyor, beş bir durum. Artık bundan sonra çevirmem biraz imkansız gibi duruyor. Gol yok. Out. Evet. İşi biliyor adam ya. altı bir. Hı, aha tamam. <laughs> Bir kere de buradan deneyek. Yani öyle bir şu kadroyu şu an ben kurdum. Öyle bir kadro kurmuşum ki topu karşıya atamıyorum ya. Yani bu oyundaki acemiliğimi burada konuşturuyorum.
Kendi adamlarına çarptı.
Taş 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 hop.
Kendi adamlarına çarptırtıyor.
<laughs> Kendi adamdan kaleye gol atmaya çalışıyorum.
Çarp.
Oh my god. Al. altı iki. Sonra ikinci golü de atabildik. Yine de o golle ilgili bir şüpheniz varsa yorumda belirtin.
Devam et.
<laughs> Kendi kendi bilir.
Out. Out.
Aha.
Maksat eğlenmek kardeşim.
<laughs> Yunus artık şeyliğini konuşturuyor. <laughs>
Söylemeyelim.
Ya abi kaleci Karius nasıl tutuyor onu ya?
Devleşti kaleci.
Gerçekte de böyle olsa Beşiktaş şampiyon olurdu herhalde. <laughs> Direkleri geçemiyorum. Teknik aksaklık için özür dileriz tekrardan.
Taşları da bir düzeltip. Oy.
<laughs> Bir uzatma, bir uzatma istiyorum. Bir uzatma istiyorum. Durum yedi iki. Doğru. Kafa karıştı.
Tüh. Taç.
Hı hı.